Transfer değerlendirmesi Part 5. Bugünkü konuğumuz Beşiktaş. Beşiktaş bence son dönemin en iyi transfer dönemini geçirdi. Gelenleriyle ama daha önemlisi gidenleriyle. Ama biz bugün geleni gideni bir kenara bırakıp gelmesi gerekenleri konuşacağız. Net bir merkez stoper. Beşiktaş hala savunma yapamıyor. Paulista 5 yaş genç olsa belki bambaşka şeyler konuşabilirdik. Ama şu anki Beşiktaş gerçekten savunma eksiği yaşıyor. Savunma demişken bekleri de atlamamak lazım. Bugünü kurtarmak yerine geleceğe yatırım yapan Beşiktaş doğru olduğunu düşündüğümüz bir hamle yapmış olsa da Beşiktaş'ın Gökhan Sazdağ hariç ilk 11 beki olduğunu düşünmüyorum. Kale ise Beşiktaş konusunda benim hala kafamda soru işareti. Ve evet, ilk kurşunu sıkalım, Tammy Abraham'ı beğenmiyorum. El Bilal'in forvette formayı alıp Jota Silva'nın sola geçtiği bir formasyon çok yakın diye düşünüyorum. Beşiktaş'a genel puanım 8, fiyat performans ise 9. Beğenip abone olun.